Yemek seçer misiniz? Peki ya tüm gün boyunca yeşil veya turuncu gibi tek renk yemekler yemeyi hiç düşündünüz mü? Düşünmeyi bırakabilirsiniz. Çünkü gün boyunca tek renk yemekler yemenin nasıl bir şey olduğunu öğrenmek üzeresiniz. Of ya, keşke çikolata olsaydı, öyle değil mi? Öylesine çılgın bir deneyde her şey olabilir. Tat alma duyunuzu hazırlayın. Çünkü 24 saat boyunca tek renk yemekler yemeyi tecrübe etmek üzeresiniz. Merhaba kızlar, renklerinizi seçtiniz mi? Hey, ne güzel olmuşsun. Hadi şu işi yapalım. Her kız rakibinin ne yiyeceğine karar verecek. Hazır mısın? Lana, Vicky için yeşil bir şeyler arıyor. Ve bu yeşil yosun başlangıç için ideal bir yemek. Evet. Oo, tamam Vicky, günün ilk yeşil yemeği hazır. Bak bakalım neymiş. Leziz bir yosun tabağı. Kokusu yüzünden bir hafta iştahım kaçacak. Hey, yeşili sen seçtin, ne yapayım? Of iyi, yiyeyim de bitsin bari. Of ya, düşündüğümden de yapışkanmış. Vicky, bayağı bir yosun var. Bunu yapmaya hazır mısın? Hiç de tadı güzelmiş gibi durmuyor. Hey, spagettiymiş gibi düşün madem. Yeşil, iğrenç, yapışkan spagetti. Helal be Vicky. Sıradaki kim? Şimdi de Vicky. Lana'nın yiyeceği şeyi söyleyecek. Al bakalım, afiyet olsun. Güçlü bir aroması varmış. Evet, kesinlikle yemek istediğim bir şey gibi kokmuyor. Of ya, korkuyorum. Çiğ soğan mı? Ciddi misin ya? Of, bu çok zor olacak. Sanki bir dilim elmaya benziyor gibi. Ama tadının hiç öyle olmadığına eminim. Oo, ne büyük ısırdın öyle. Vay be, amma suluymuş. Acını hissediyoruz Lana. Cesursun cidden. Şu kızcağıza derhal bir sakız verin ya. Şimdi kim var? Yeşil bir yemek daha. Tamam Vicky, halledeceksin bunu. Bu bir aloe vera mı? Öf, keşke kereviz olsaydı ya. Hiç hoş değil. Evet. Evet kızım, bu bence tam senlik. Of tamam. Bari üstünde fıstık ezmesi sürebilseydim ya. Ama bu yasak. Bu şeyin içi vıcık vıcık aloe vera jeli dolu değil mi? Evet. Aloe vera yalnızca güneş yanıklarına iyi gelmiyormuş ve atıştırmalık olarak berbat bir şeymiş. Öf, boğazımı yaktı.
Şimdi de sırada leziz bir turuncu atıştırmalık var. Evet Lana, korkmana gerek yok. Yara bantını çıkarır gibi tek seferde hallet. Makarna mı? Bu benim şanslı günüm mü ne? Bu turuncu bile değil. Haklısın ve sana bunda yardımcı olacağım. Hardal mı? Ama bu makarnaya güzel gitmez ki. Of ya, domates sosu yok muydu? Ne? Bunu gerçekten yememi mi bekliyorsun? Dur sana yardımcı olayım. Ay bakamıyorum bile. Tamam tamam, ver bana. Ay tuzlu ve acılı, dümdüz hiç güzel değil. Hadi Lana, yapabilirsin, yutuver gitsin. Tamam, sırada yine yeşil bir lezzet var. Vicky, orada mısın? Gözlerini açabilirsin canım. Hey, brokoli. Bu o kadar da kötü değil ki. Yani brokoli seven biri için değildir. Tamam, brokoli yenir de hiç brokoli yemek için heyecanlanmış mıydın daha önce? Evet, ben de öyle düşünmüştüm. Hadi Vicky, sebzelerini yemen lazım. Hey, sen benim annem değilsin, tamam mı? Ama tamam, bir ısırık beni öldürmez. Dostum ya, üstümü bir hiçlik dalgası kapladı. Şahaneydi. Şimdi de Lana'nın turuncu bir şeyler yemesi gerekiyor. Hadi bakalım Lana, sıra sende. Cheetos ve Fanta mı? Bunların en sevdiğim atıştırmalık olduğunu nereden bildin? Bunları gördüğüme hiç bu kadar mutlu olmamıştım. Şahanesin Vicky. Hey, o blenderda ne yapacaksın? Dur dur. Böyle kalsınlar. Blenderdan geçirme lütfen. Ver, blender'a koyacağım, ver. Gerisin geri çıkmasını istemiyorsanız bunu evde yapmamanızı öneririz. Öf tamam, gerçekten de turuncu bir yemek oldu. Ve bunu içmek pek de kolay olmayacak. İçinde ne olduğunu bilmeseydim bir bardak portakal suyuna benziyor derdim. Al bakalım Lana. Aynı Cheetos suyu gibi kokuyor. Dikkatli olun arkadaşlar, kusacak gibi. Umarım tadı gözüktüğü kadar kötü değildir.
Bakalım Vicky'nin yemesi gereken yeşil şey ne olacak? Ve karşınızda yeşil cupcake. Hey! Oo, o kadar da kötü gözükmüyor Lana, sağ ol. Bir cupcake gibi duruyor, bir cupcake gibi hissettiriyor. İyi madem yiyorum ben. Ah, ağzım yanıyor. Oh, imdat! Vicky'ciğim, çünkü şekerleme yerine wasabi kullandık. Gördün mü? İntikamımı aldım senden. İşte yeni turuncu yemeğin karşında. Yani yiyebilirsen. Evet Lana, bunu seveceğini düşünüyorum. Bu kocaman bir istakoz. Kıskaçları, gözleri falan her şeyiyle. Peki yaşıyor mu? Ah! Bu hiç komik değildi Vicky. Ay, ısırmaya başlasam iyi olacak galiba. Kabuğunu kırmak için dişlerimden başka kullanacağım bir şey de yok. Ay, kabuğu çok sertmiş. Hey, kimse sana yemeğini oynamaman gerektiğini öğretmedi mi? Ups. Bu hiç de beklediğim gibi gitmiyor. Ay, pardon. Hadi bakalım ufaklık. Son turumuz için ikinize de bir şeyler hazırladık. Evet kızlar, gözlerinizi açın. Turuncu şekerleme. Aa, nihayet kolayca yiyebileceğim bir şey. Vay, Vicky'nin tabağındakilere bak. İşte bu yeşil yemeği iştahla yiyebilirim. Evet Bay Makaron, sizi hemen yemek istiyorum. Oh ya, çok güzel. Seninki nasıl Lana? Çiğ soğana kıyasla mükemmel. Vay, bu meydan okumamız mutlu sonla bitecek galiba. Hey kızlar, çok fazla yemeyin derim. Yoksa o kadar şeker yüzünden karnınız ağrır. Ne haber kızlar? Hey, diyorum ki 24 saat boyunca tek bir renk yeme meydan okuması mı yapsak, ne dersiniz? Efendim? Aa, hadi hadi yapalım. Zavallı Bella. Başına ne iş açtığını bilmiyor bile. Kesinlikle hayır. Bunu hayatta yemem. Bu meydan okumamızdan keyif aldınız mı? O halde kamera arkasına da bayılacaksınız. Videomuzu arkadaşlarınızla paylaşarak onlara da meydan okuyun. Ve daha fazla video için 123 Go Challenge kanalımıza abone olmayı unutmayın.